Bir başka cinayet davasının tarafları ise iki iş ortağı. Biri öldürülüp cansız bedeni ormana atıldı, diğeri şüphe üzerine gözaltına alındı. Polisin sorgudaki çelişkileri ortaya çıkarmasının ardından sıra sürede itiraf geldi.
Bir süre önce ortadan kaybolmuştu. Cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Katil zanlısı ise ortağı. Şerif Ataş yirmi Ekim tarihinde polis merkezine gitti. İş insanı olan kardeşi Recep Ataş'tan haber alamadığını söyleyerek kayıp başvurusunda bulundu. Polis ekipleri müracaat üzerine harekete geçti. Başlatılan soruşturmada Recep Ataş'ın ortağının bilgisine başvuruldu. yirmi üç yaşındaki ortağı birlikte dışarı çıktıklarını ve bir süre sonra Recep Ataş'ın araçtan indiğini belirtti. O günden beri kendinden haber alamadığını söyleyip ben de onu arıyorum dedi.
Kayıp Büro Amirliği ekipleri ifadedeki detayları incelediğinde çelişki olduğunu fark etti. Bunun üzerine başlatılan çalışmada yüzlerce saatlik görüntü titizlikle incelendi.
Recep Aktaş'ın ortağıyla birlikte Balaban köyüne gittiği belirlendi. Bir süre sonra ise yirmi üç yaşındaki gencin aynı otomobille tek başına döndüğü tespit edildi. Ekipler bu gelişme üzerine yirmi üç yaşındaki şüpheliyi gözaltına aldı. Tekrar sorgulanan şüpheli işlediği cinayeti itiraf etti. İfadesinde Recep Ataş'tan bir süre önce borç aldığını ve borcu ödeyemediği için aralarının açıldığını söyledi. Araçta aynı konu üzerinden tartışmaya başladıklarını ve onu tabancayla vurup cesedi köy yakınlarında ormanlık alana attığını anlattı. Ardından cesedi ve olayda kullandığı silahı attığı yeri polislere gösterdi. Kadavra köpeklerinin de katıldığı aramada önce kırk dört yaşındaki Recep Ataş'ın cesedi, ardından olayda kullanılan tabanca bulundu. Katil zanlısı sevk edildiği adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi.